Hakikate doğru gideceksin. Allahu Teala Azze ve Celle Hazretlerine doğru gideceksin. Yani gerçeğin, hakikatin, hakikat olanın peşine düşeceksin. Zaten yıllarca melayani işlerin peşine dolaştın durdun. Hep melayaniyi sevdin. Hep boş beleşi sevdin. Hep insanları memnun etmeye çalıştın. Bir günde Allahu Teala'yı nasıl memnun ederim diye düşündün mü? Herkes kendi nefsinin peşinde. Hep şehveti, arzusu, zevki, keyfi. Allah'a hiç sıra gelmiyor. Ne zaman gelecek Allah'a sıraya? Allahu Ekber. Rabbim bize merhamet etsin. Artık Allahu Teala'ya sıra gelmeli değil mi? Değil mi Mehmet? Ya.